Sosyal belediyecilik alanında yürüttüğü çalışmalarla Türkiye'ye örnek olan Kuşadası Belediyesi, Belediye Başkanı Ömer Günel başkanlığında gerçekleşen meclis toplantısında önemli bir karara daha imza attı. Pandemi döneminin başından bu yana belediye kiracısı esnafa 6 milyon 383 bin liralık destekte bulunan Kuşadası Belediyesi, yüksek enflasyon rakamları nedeniyle zor günler geçiren pazar yeri esnafını da yalnız bırakmadı. Kuşadası Belediye Meclisi, pazar yerlerinde uygulanan işgaliye ücretlerinde %20 oranında indirim yapma kararı aldı. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, pazar yeri esnafına kira indirimini etiketlerine yansıtmaları çağrısında bulundu.
Bir tane önergemiz var. Meclis Başkanlığı'na. İlçemiz sınırları içinde bulunan Kadınlar Denizi Mahallesi, Cumartesi, Yavansu Mahallesi, Perşembe, Güzelçamlı, İkiçeşmelik, Güzelçamlı Cuma, Davutlar Kapalı Pazar Yeri ve Ege Mahallesi semt pazarlarında faaliyetlerini sürdüren pazarcı esnafının ekonomik olarak çok zor durumda olması ve satış fiyatlarının çok yüksek olması, bu da alım gücü düşük olan Kuşadası hemşerilerimize zor durumda bıraktığından dolayı belirtilen pazar yerleri 2022 fiyatlarında %20'lik bir indirime gidilmesini arz ederiz. Seyfi Seyhan Suvari, Hayati Atlı, Emre Fazlılar, Melahat Yaylacı ve Gürol Turhan imzalı önerge.
Gündeme eklenmesini oylarınıza sunuyorum önergenin. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, kentteki esnaf ve meslek odalarının temsilcileriyle bir araya geldi. Kervansaray'da gerçekleştirilen toplantıda yeni başlayan turizm sezonundan beklentiler ile Kuşadası esnafının sorunları ve çözüm önerileri görüşüldü.
Ben her zaman her şeyi konuşmaktan yanayım. Her şeyi konuştuğumuz zaman, birbirimize karşı açık ve dürüst olduğumuz zaman çözülmeyecek bir sorunun olmadığını düşünüyorum. Sonuçta hepimizin hedefi aynı. Sizin çok kazanmanızı istiyoruz. Çünkü siz çok kazandığınız sürece Kuşadası da sürdürülebilir bir turizmi yapma olanağını devam ettirecektir diye düşünüyorum.
Bu limana 4 tane gemi geliyor, 5 tane gemi geliyor. Ve bu turistleri hiç görmüyoruz.
Şoförler Odası Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Oda kaydına oraya üye olan arkadaşları çok iyi savundu. Haklarını çok iyi savundu. Haklarının dışını dahi savundu. Aynı performansı Ticaret Odası ve Esnaf Odası başkanlarımızdan bizim için de bekliyoruz.
Toplantıda ayrıca kente kruvaziyer gemileriyle gelen turistlerin esnafa ekonomik açıdan daha fazla katkı sunmasını sağlamak amacıyla bir de komisyon kuruldu. Anadolu kültüründe baharın müjdecisi, bolluk ve bereketin simgesi olarak kabul edilen Hıdırellez, Kuşadası Belediyesi tarafından düzenlenen 2 günlük etkinlikle kutlandı.
Renkli görüntülere sahne olan kutlamaların ilk adresi Hacı Feyzullah Mahallesi Tepe Sokak oldu. Tepe Sokak'ta düzenlenen etkinliğe katılan Kuşadalılar, Roman Dans ekibinin gösterileri ve Kent Orkestrası'nın sergilediği performans ile Hıdrellez coşkusunu doyasıya yaşadı. Kutlamaların ikinci gününde ise Kese Dağı'nda bir piknik düzenlendi.
Çok mu acıktın? Ne güzel olmuşsun sen böyle. Al bakalım.
Kuşadası Belediyesi tarafından Aydın Büyükşehir Belediyesi ve ilgili kurumlarla işbirliği içerisinde Grand ve Orient Pazar'da başlatılan yenileme çalışmaları son aşamaya geldi. Yağmur ve içme suyu hatları döşenerek altyapısı sağlıklı bir hale getirilen bölgenin internet, telefon ve elektrik hatları da yenilendi. Kuşadası Belediyesi'ne bağlı ekipler tarafından sürdürülen doğal taş döşeme çalışmasının da tamamlanması ile çarşılar turizm sezonunu yeni, modern yüzüyle karşılayacak. Kuşadası'nda Karayolu Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında yayalar için 5 adımda güvenli trafik sloganıyla denetim yapıldı. Denetime katılan Aydın Valisi Hüseyin Aksoy sürücülere broşür dağıtarak kurallar konusunda bilgilendirdi.
Emniyet kemerimizi takıyoruz. Öncelik yayalarımızın, onlara öncelik veriyoruz. Evet. İyi yolculuklar diliyoruz. Kurallara uyarak. Bütün amacımız burada kazaların en aza indirilmesi, can ve mal kayıplarının oluşmaması anlamında gayret göstermek. Herkesi duyarlı davranmaya, kurallara uymaya davet ediyoruz.
Kuşadası Belediyesi yaz sezonunun yaklaşmasıyla birlikte plajlarda tatilcilerin keyifli ve huzurlu bir ortamda denize girebilmeleri için hazırlıklarına devam ediyor. Bu kapsamda ekipler tarafından kumsallarda düzenli olarak temizlik ve bakım çalışmaları yürütülüyor. Türkiye Voleybol Federasyonu Aydın Büyükşehir Belediyesi ve Kuşadası Belediyesi işbirliğiyle 19-22 Mayıs tarihleri arasında Kuşadası Sevgi Plajı'nda düzenlenecek Uluslararası Plaj Voleybolu Dünya Turu için geri sayım başladı. 19 Mayıs'ta eleme turnuvası ile başlayacak organizasyon 20, 21, 22 Mayıs tarihleri arasında ana tablo turnuvası ile devam edecek ve Kuşadası Challenge şampiyonları belirlenecek. Eleme turnuvasında 32 kadın ve 32 erkek takımı mücadele edecek.
Dereceye giren takımlara toplam 150 bin dolar para ödülünün de dağıtılacağı Beach Pro Tour Kuşadası Challenge'da voleybol severler dünya yıldızlarını izleme fırsatı bulacak. Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Kuşadası Şubesi tarafından Adagöl'de geleneksel dayanışma pikniği düzenlendi. Pandemi nedeniyle 2 yıl aradan sonra gerçekleştirilen pikniğe halkın ilgisi de yoğun oldu. CHP Aydın Milletvekili Hüseyin Yıldız, Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve Belediye Başkan Yardımcılarının da katıldığı dostluk ve dayanışma pikniğinde sanatçılar Özgür İnce ve Ali Nihan şiir dinletisiyle vatandaşlara keyifli anlar yaşattı.